Tekrardan herkese merhabalar Kayıplar Sokağı sakinleri. Bugün size çok sevdiğim, çok hoşuma giden bir şiir okuyacağım. Hazırsak kayıptayız. Şimdiden bir hatırasın, bulutsa, tozsa, uçarsa, bütün aşklar paranteze alınsın, rüzgar çanısın, rüzgarın diline dolanırsın. Ne bir şarkısın, ne de dillerde name adın. Artık bazı şarkılar kadar yaralısın. Günler izmarit diplerinde biriksin. O zaman mutlaka bir trenle gelirsin. Köpüklerdensin, mavisin, sakinsin. İstesen suyun tenine bitişirsin. Ellerimi bıraktım, artık bunu sana yazsın. İçimde iki yaşlı balık varsa, biri pulsuz, iki balık varsa, biri sensen, gelirsen ve yok edersen. Bunu yazmak istiyorum sana. Sonra postalamak istiyorum, pulsuz bir zarfla. Hiçbir mektup artık ikna etmiyor beni bu hayata. Bu kırmızı oyalarla saçlarımda, beyaz bir tülbent gibi kalırsam tenimde, süzemediğim tortularla, gün olur sararırsa sayfalarda, bıraktım ellerimi, sana bunu yazsın, şimdiden bir hatırasın. Kırık kalplerle süslü bir sayfaysan, camsan, saydamsam, beni kırarsan, simlerimle sevişirim seninle o süslü sayfaların üzerinde. İçimde iki mutlu yıl varsa, içimde biri simli iki kadın varsa, sen gelirsen ve yok edersen, bunu yazmak istiyorum sana, sonra postalamak istiyorum. Simli bir yılbaşı kartıyla. Hiçbir mektup artık beni ikna etmiyor hayata. Şimdiden bir hatırasın. Açmışsa bir sardunya saksıda, bütün aşklar paranteze alınsın. Bıraktım ellerimi, artık sana bunu yazsın. Mektuplar postaya takılırsa, ey aşk, sen artık bazı şarkılar kadar yaralısın. Bugün kalbimin ana sayfasına sabitlediğim bu şiiri sizlerle paylaştım. Kendinize çok ama çok iyi bakın.